Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. 40 yama C2C çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çalışmamızın birinci bölümünde A ve B karelerini çalışmış, ikinci bir B karesini de kısaca gözden geçirmiştik. A karemizi çalışmak üzere sağ alt köşeden çalışmamızı başlatmıştık ve artan kutucuklarımız sonra da azalan kutucuklarımızla yukarıya doğru çalışmış. Sol üst köşede bu kare için sol üst köşede çalışmamızı tamamlamıştık. İlk B karesini yine sol üst köşede kaldığımız noktadan başlatmış ve bu kez yukarıdan aşağıya çalışarak sol alt köşede tamamlamıştık. Takip eden B karesini de bitirmiş olduğumuz B karesinin sol üst köşesinden başlatıp aşağıya doğru çalışarak yine sol alt köşede tamamlamıştık. Takip eden sıraların ilk karesini oluşturan C karesini yaparken de A karesinin bitme noktasından, yani B karesinin birincisini başlattığımız noktadan yola çıkacağız. Ancak bu kez çalışmamızın ön yönünde değil, arka yönünde bu noktadan ipimizi ekleyerek yola çıkacağız. Çalışmamın arka yönünde B karesini başlattığım tepe noktadan ipimi ekledim ve 6 tane zincir çekerek hazırlanıyorum. İlk üçünü atlayıp C2C çalışmasının temeli olan 4. 5. ve 6. zincir gözeneklerine birer tane ikili trabzanımı hazırlıyorum. Şimdi bu grubu A karesine ters yönünden A karesine eklemek üzere çalışmamı yan çeviriyorum ve A karesinin 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuğunun birincisinin bitiminde yer alan boşluğa bir sık iğne yaparak tutunuyorum. Çalışmamızın arka yönündeyiz. Bir kez de ön yönden yaptığımıza bakalım. Ve şimdi ikinci sıramızı oluşturmak üzere yine arka yöne dönüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir. Takip eden A karesinin ikinci boşluğuna bir sık iğne. Üzerine 1, 2, 3 zincir ve şimdi ön yöne dönüyorum. Biraz önce çalıştığım 3 zincirlik boşluğa ilk kutucuğumu 3 tane ikili trabzanla hazırlıyorum. Birinci sıranın tek başına duran grubuna hemen bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Çalışmamızın ön yönündeyiz ve şimdi 3 zincirle yukarı tırmanıyorum. Önümdeki boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yaptığımda çalışmamın ön yönünde ikinci sıramı oluşturan iki tane grubumu bitirmiş oluyorum. Artış sıralarımızda her zaman yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 3'ünü atla, takip eden 4. 5. ve 6.sına birer tane ikili trabzan çalış şeklinde devam ettikten sonra altta kalan parçayı ya da üsttekini ters çevirip bu grubu bir alttaki grubun son boşluğuna bir yalancı sık iğne ile tutturuyorum. Yine arka yöndeyim. Özellikle ipuçlarını kesmedim. Daha net görebilelim diye. Ve şimdi 3 zincir, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzanla 3. sıramın ikinci grubunu yapıp hemen yan tarafta kalan grubun tepesine bir yalancı sık iğne ile tutturuyorum. 3. sırada olduğuma göre 3 zincirle yukarı çıkıp aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzanımı çalışıp şimdi bunu da bir sıra aşağıdaki A grubunun karesinin 1 2 tane boşluğunu çalıştım. 3. boşluğuna tutunarak bir sık iğne ile bağlamış oluyorum. Çalışmamın arka yönü ve şimdi ön yönden bir kez daha bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kareyi yukarıya doğru çalışıyoruz ama A karesinin üzerine doğru, yani sağ üst köşeye doğru hazırlamaya devam ediyoruz. Şimdi yeniden arka yöne dönüyorum. 1, 2, 3 tane zincir ve A karesinin bir sonraki boşluğuna bir sık iğne ile tutunup 1, 2, 3 zincir çekip bundan sonra ön yöne dönüyorum. Şimdi buraya bir tane üçlü trabzan grubumu hazırlıyorum. Dördüncü sıranın ilk grubu ve yan taraftaki grubun boşluğuna bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. 3 zincir ve yan taraftaki grubun boşluğuna yeni yaptığım grubu bir yalancı sık iğne ile tutturuyorum. Aynı biçimde devam edeceğim.
Dördüncü sıranın 1, 2, 3 grubunu hazırladım. Şimdi son grubunu yapmak üzere 3 zincir ve bulunduğum boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımla dördüncü sıramı tamamlıyorum. Çalışmamın ön yönündeyim. Son artış sıramıza geçmeden önce başladığımız noktayı işaretleyelim. Örneğimizin ters yönünden çalışmaya başladık ve yukarı doğru ve sağ üst tarafa doğru ilerliyoruz. Bu çalışma içerisinde gruplarımızı 5'e 5 hazırlıyorduk. 1, 2, 3, 4 tane grubu hazırlamış durumdayız her açıdan. Şimdi 5. grubumuzu çalışmak üzere yine 6 zincir, 3'ünü atlayıp takip edenlere birer tane ikili trabzan yaparak yukarı doğru hazırladığımız 5. grubumuzu çalışmış oluyoruz. Aşağıdaki parçayı ya da yukarıdakini çevirip bir alttakinin son boşluğuna bir yalancı sık iğne ile tutturuyorum. Arka yöndeyim. A grubunun üstünde çalışıyorum ve önümde 1, 2, 3, 4 tane grubum var. Sessiz olarak hazırlayacağım. Çalışmamın arka yönünde 5. ve son artış sıramı gruplarımı yaparak tamamladım ve bir alttaki A grubunun kenarına bir sık iğne yaparak tutunuyorum. Şimdi ön taraftan bir kez daha bakalım. C karemizin yarısını tamamladık. Azaltma sıralarımıza geçeceğiz. Gördüğünüz gibi sol üst kenardan sağ üst kenara doğru ilerliyoruz. Önce yeniden arka yöne dönüyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum ve ön yöne dönüp ilk grubun kenarına bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Şimdi önümde 1, 2, 3, 4 tane grubu çalışmam lazım. Sessiz olarak hazırlıyorum.
Çalışmamın ön yönünde A karesinin üzerinde ilk azaltma sıramı 4 tane grubumu yaparak hazırladım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çekip çalışmamın arka yönüne dönüyor ve ilk grubun son boşluğuna tutunuyorum. Bir yalancı sık iğne ile. Şimdi 3 tane grup hazırlayacağım. Azaltma sıralarımda gördüğünüz gibi sağda veya solda tutunduğum herhangi bir yer yok. Yani C2C prensibini birebir uygulayarak sıralarımı devam ettiriyorum. Dolayısıyla sessiz biçimde son karemize kadar devam edeceğiz. C karesine de tıpkı B karesine başladığımız noktadan yola çıkarak hazırlandık. Ancak bu kez A karesinin üzerinde gelişecek şekilde tutunduk ve örgünün ters yönünden başlayarak yukarı doğru çalıştık.
Ve sağ üst köşede çalışmamızı tamamladık. Bu noktada B karesi ile C karesinin birbirine benzer olan bir hususu tutunmadıkları yerlerde tıpkı C2C metodunun kendisi gibi çalışılarak bitiriliyor oluşları. Takip eden sıradaki C karesini hazırlarken de burada yeni bir kare olduktan sonra yine sol üst köşeden başlayacağız ve bu kez sarı renkle hazırlamış olduğumuz C karesinin üzerinde ilerleyecek şekilde örgümüzün ters yönünden başlayarak yukarıya sağ üste doğru ilerleyeceğiz. A karesini yaparken hiçbir yere tutunmadan çalıştık. B karesini A karesine tutturduk ve bütün B karelerini bir önceki B karesine tutturduk. C karesini yine A karesine tutturduk. D karesinde ise farklı bir çalışma uygulayacağız. Hem B karesine hem C karesine tutunarak ilerleyeceğiz. Yani bu kez çalışmamız iki kenarından tutunarak devam edecek. Başlangıç noktamız yine aynı. Sol üst köşedeki boşluktan. İlk sıra için sol üst köşedeki boşluklardan. Takip eden sırada da C karesinin sol üst köşesindeki boşluktan başlayarak aynı biçimde takip eden D'lerimizi hazırlayacağız. Örgümüzün ön yönünden ipimizi ekliyoruz ve ilk değişiklik olarak 1, 2 ve sadece 3 tane zincir çekiyoruz. Halbuki bütün diğer karelere başlarken 6 zincirle yola çıkmıştık. Bu kez 3 tane zincirimizi hemen aşağıdaki B karesine tutturacak şekilde ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuğun birincisinin bitimindeki boşluğa hemen bir sık iğne ile tutunuyoruz. B'ye tutunmuş durumdayım. Hemen üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve örgümün ters yönüne dönüyorum. Şimdi 3 zincirlik boşluğumun içine 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yaptığımda D karesinin birinci sırasını oluşturan tek grubu bitirmiş oluyorum. Şimdi bunu sol tarafta kalan ilk grubun bitimindeki boşluğa tutturmam lazım. Bir sık iğne yapıyorum ve örgümüzün ön yönüne dönüp bir bakıyoruz ne yaptığımıza. D karesinin ilk sırasını hem B'ye hem C'ye tutturmuş durumdayım. Örgünün arka yönündeydik.
Hemen devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir ve bir sonraki boşluğa bir sık iğne ile tutunarak çalışmamı başlatıyorum. Üzerine 1, 2, 3 zincir. Şimdi ön yöne dönüyorum ve çalıştığım 3 zincirlik boşluğun içine yeni bir grubu, yani 3 tane ikili trabzanı hazırlıyorum. İkinci sıramın ilk grubu, bir sıra aşağıdaki grubun son boşluğuna bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Üzerine 3 tane zincir ve aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı yaptığımda yeni karemin ikinci sırasını oluşturan iki grubu bitirmiş oluyorum. Örgümün ön yönündeyim ve bunu da şimdi aşağıdaki B karesine tutturarak ilerleyeceğim. Takip eden grubun bitimindeki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Şimdi üçüncü sıramıza devam etmek üzere 1, 2, 3 zincir ve B karesinin takip eden grup boşluğuna tekrar tutunuyorum. Özellikle yavaş ve tane tane gösteriyorum. Çünkü iki tarafa da tutunarak ilerliyoruz. B karesinin üstüne üçüncü kez tutundum. Örgünün ön yönündeydim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Arka yöne dönüyorum. Şimdi gruplarımı hazırlamaya geçiyorum. İlk grubum ilk boşluğa 3 tane ikili trabzan, yan taraftaki grubun son boşluğuna bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Devam ediyoruz. 3 zincir, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan ve bunu da takip eden D grubunun ikinci sırasının son boşluğuna tutturuyorum ve devam edeceğim. Üzerine 1, 2, 3 zincir ve aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Örgümün arka yönü 3. sıra 3 grubu oluşturdum ve şimdi bunu aşağıda kalan ilk ikisine tutunmuş olduğum karelerin 3. boşluğuna tutturuyorum. Özellikle adını söylemedim. Şimdi ön yöne dönüp bir bakalım.
Yani C karesinin 3. boşluğuna tutunmuş durumdayım. Hem aşağıda B karesine hem yukarıda C karesine tutunarak ilerliyoruz ve kaldığımız arka noktada daha önümüzde eklenmesi gereken kareler olduğu için 3 zincirle ilerliyoruz. Takip eden boşluğa tutunuyorum. Ve yine ön tarafa dönüp şöyle bir bakalım. Dördüncü sıraya tutunmuş vaziyetteyim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane grup hazırlayacağım. B grubuna gelene kadar. 3 tane zincirle yukarı çıkıyorum arka yönden ve dönüyorum. Ön tarafta birinci grubumu sol tarafta kalan ilk grubun boşluğuna tutturuyorum. Üzerine 3 zincir ve aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzanımı çalışıyorum. Bunu da sol tarafta kalan grubun son boşluğuna tutturuyorum. Yine 3 zincir, aynı boşluğa bir kez daha 3 tane ikili trabzan. Bunu da takip eden grubun son boşluğuna bir sık iğne ile tutturuyorum ve devam etmem lazım. Devam etmek üzere 3 zincir ve son boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanımı örgümün ön yönünde 1, 2, 3, 4 grubu çalıştım ve B noktasına 4. grubu tutturmaya hazırım. 4. grubun bitimindeki boşluğa bir sık iğne ile tutunuyorum. Bir grup daha ilerlemem lazım ve bunu yapmak üzere 3 zincirle devam ediyorum. Son grubun bitimindeki boşluğa bir sık iğne yaparak tutunuyorum. Şimdi bunun üzerine 1, 2, 3 tane zincir ve arka öne dönüyoruz. Sırayla önümüzdeki 1, 2, 3, 4, 5 tane grubun içerisine çalışmaya devam edeceğim. Sessiz olarak göstereceğim.
Çalışmamın son artış sırasını tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane grubumu hazırladım ve sol tarafta kalan son grubun dibindeki boşluğa bir sık iğne yaparak tutunuyorum. Şöyle bir ön tarafa dönüp bakıyoruz. Gördüğünüz gibi D karesini hem B'ye hem C'ye tutturarak bütün kenarlar boyunca ilerledik ve bundan sonraki sıralarımız normal C2C çalışması şeklinde herhangi bir yere tutunmaksızın devam edecek. D karesini de tıpkı diğer kareler gibi aynı noktadan başlattık. C karesini sağ üst başa doğru giderken D karesini çalışırken sol üst başa doğru gidecek şekilde devam ettik. Yine örgümün arka yönüne dönüyorum ve artık azaltma sıralarıma geçmek üzere 1, 2, 3 tane zincirimi çekip ön yöne dönüyorum. İlk çalıştığım grubun kenarındaki boşluğa bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Artık azaltma sıralarım birbirinden bağımsız, herhangi bir yere tutunmuyor. Dolayısıyla sessiz olarak gözlemleyeceğiz.
Ve böylece dördüncü tip karemizi oluşturmuş durumdayız. Özellikle farklı renklerde çalıştığım karelerde gördüğünüz gibi bitim noktaları her birinde farklı bir yerde kalmış durumda. A karesini sağ alttan başladık, sol üstte tamamladık. B karesini sol üstten başladık, aşağıya doğru çalışıp sol altta tamamladık. C karesini her iki karenin ortasındaki sol üst köşeden ama örgünün tersinden başladık ve sağ üst köşeye doğru ilerleyerek tamamladık. Dolayısıyla ipimiz bu noktada. D karesini ise hem B'ye hem C'ye tutturacağımız için her üç karenin köşe noktasından sol üstte kalan köşeden başlattık. Önce B'ye sonra C'ye, önce B'ye sonra C'ye tutunarak ilerlettik. Şimdi bir tane daha D karesi yapacak olsak yine bu üç tane karenin orta noktasından sol kenardan, köşe başından nasıl isimlendirirseniz ipimizi ekleyip sadece 1, 2 ve 3 tane zincir çekip önce aşağıdaki B karesine tutunarak çalışmamızı başlatmamız gerekiyor. Kırk yama C2C çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Çalışmanızı tamamladığınızda battaniyenizin etrafına ister içinde kullandığınız renklerden bir tanesini veya baskın renk olarak düşündüğünüz bir rengi çerçeve olarak sık iğnelerle uygulayabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük karelerle iki veya daha fazla renkle çok şık kombinasyonlar elde edebilirsiniz. Ya da evinizde kalmış olan tüm artık yünleri değerlendirerek rengarenk koltuk şalları, yatak örtüleri oluşturabilirsiniz. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma uygulamaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.